Herkese merhaba. Bugün Türkiye'deki küçük ve orta ölçekli işletmelerin, yani hepimizin bildiği adıyla KOBİ'lerin geleceğini şekillendiren çok önemli bir konuya odaklanacağız. Dijitalleşme. Hadi gelin bu dönüşümün sizi kaostan alıp kontrole nasıl taşıdığını hep birlikte görelim. Şöyle bir durup düşünün, gün içinde vaktinizin ne kadarı sürekli bir şeyleri düzeltmekle, evrakların arasında kaybolmakla ya da beklenmedik krizleri çözmekle geçiyor? İşte bu pek çok KOBİ için maalesef sıradan bir gün demek.
Peki bu kaos nereden geliyor? Gelin işin kökenine inelim. Yani o bildiğimiz geleneksel yöntemlerle bir işi yürütmenin getirdiği o bitmek bilmeyen koşturmacaya, kaynaklarda operasyonel entropi denilen o karmaşaya bir bakalım. Çünkü olay sadece eski yöntemleri bırakıp yeni bir program almak değil, hayır hayır, bu ayakta kalmak ve büyümek için atılması gereken temel, stratejik bir adım.
Bakın, tablo çok net. Bir yanda boşa harcanan saatler, çöpe giden malzemeler ve size pahalıya patlayan hatalar var. Diğer yanda ise entegre sistemlerin getirdiği o müthiş hız, verimlilik ve neredeyse sıfır hata payı. Aslında bu, kâr etmekle sadece günü kurtarmak arasındaki o ince çizgi demek.
Tamam, sorunu anladık. Peki bu karmaşanın içinden bizi kim çıkaracak? Bize kim yol gösterecek? İşte tam bu noktada sahneye AkıllıKOBİ platformu çıkıyor.
AkıllıKOBİ ne mi? En basit haliyle şöyle düşünün. Dijitalleşmek isteyen KOBİ'lerle onlara bu çözümleri sunan teknoloji şirketlerinin buluştuğu büyük bir pazar yeri. Bir nevi dijital bir köprü.
Platformun KOBİ'lere desteği ise muazzam. Size özel indirimler sağlıyor. Nereden başlasam diye düşünüyorsanız dijital olgunluk testiyle size bir yol haritası çiziyor, makalelerle bilgi veriyor, eğitimlerle sizi güçlendiriyor ve uzmanlarla bir araya getiriyor. Yani bu yolculukta yalnız değilsiniz, AkıllıKOBİ her adımda elinizden tutuyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Eğer bir teknoloji sağlayıcısıysanız AkıllıKOBİ sizin için ne anlama geliyor? Milyonlarca KOBİ'ye tek bir platform üzerinden ulaşmak için altın bir fırsat demek.
Avantajlar gerçekten de çok açık. Markanızı tanıtıyorsunuz, yepyeni müşterilerle tanışıyorsunuz, özel indirimler sunarak KOBİ'lerin büyümesine yardımcı oluyorsunuz ve en önemlisi kalıcı, uzun soluklu işbirlikleri kuruyorsunuz. Kısacası tam bir kazan kazan durumu.
İyi, güzel de bu bahsettiğimiz teknoloji tedarikçisi gerçekte ne yapıyor? Gelin bu konuyu biraz daha somutlaştıralım ve Sanusta adında bir firmanın sunduğu bir çözümle bu işin pratikte nasıl bir başarı hikayesine dönüştüğünü görelim.
İşte bu benzetme her şeyi anlatıyor aslında. Sanusta'nın özellikle pencere üreticileri için geliştirdiği yazılım, atölyedeki o dağınıklığı ve karmaşayı alıp her şeyin tıkır tıkır işlediği, uyum içinde çalışan bir orkestraya dönüştürüyor.
Peki bu dijital orkestra şefi nasıl çalışıyor? Bakın, 4 basit adımda tüm süreç baştan sona değişiyor. Önce tasarım ve ölçümler otomatikleşiyor. Sonra sistem en az fire ile nasıl kesim yapılacağını planlıyor. Bu sırada stoklarınız ve siparişleriniz anlık olarak takip ediliyor ve son olarak teklifler ve faturalar saniyeler içinde hazır. Ve işin en can alıcı noktası da bu zaten. Otomasyon demek sadece hız kazanmak değil, aynı zamanda o maliyetli, can sıkıcı insan hatalarını tamamen ortadan kaldırmak demek. Peki bütün bu anlattıklarımız gerçek hayatta karşılığını buluyor mu? Yani gerçekten işe yarıyor mu? Gelin rakamların dilinden konuşalım ve bu sistemleri kullananların elde ettiği sonuçlara bakalım. İşte bu inanılmaz bir şey. Bir teklifin üretime hazır hale gelmesi için harcanan süre 16 saatten 7 saate düşmüş. Yani neredeyse iki tam mesai alan bir iş artık bir günden daha kısa sürede bitiyor. Bunun bir yıl boyunca ne kadar büyük bir zaman tasarrufu olduğunu düşünsenize. Ve işte bir diğer zafer. 0, son 6 ayda özellikle zorlu projeler yapan bir kullanıcıda tek bir ölçüm hatası bile yaşanmamış. Hatalarla boğuşan bir işletme için bunun ne kadar büyük bir rahatlama olduğunu hayal edebiliyor musunuz?
Üstelik bu faydalar sadece atölyenin duvarları arasında kalmıyor. Süreç şeffaflaştığı için müşterinin size olan güveni artıyor. Bu da müşteri memnuniyetinde %30'a varan bir artış ve tabii ki size sadık müşteriler olarak geri dönüyor.
Peki, tüm bunların sizin işletmeniz için anlamı ne? Gelin şimdi konuyu toparlayıp size bağlayalım.
Buradan almamız gereken en önemli ders şu. Dijitalleşme, gözünüzde büyüttüğünüz bir gecede başarılması gereken imkansız bir görev değil. Tam tersine akıllı KOBİ gibi platformlar ve doğru araçlar sayesinde atılacak akıllı ve yönetilebilir adımlardan oluşan bir yolculuk.
Ve bu soruyu size bırakarak bitirelim. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra sizin kaostan kontrole geçiş hikayeniz ne zaman başlıyor?
Sanusta modüler yapısıyla işletmenize esneklik ve ölçeklenebilirlik sunar. ERP ve CRM modüllerinin entegre çalışması verimliliği artırırken maliyetleri düşürür. Abone ol ve bildirimleri aç. Birlikte daha fazla içerik üretelim.